bir tane şarkı söyledim diye Allah'ın insana vermediği dört asrı bunlar benden istiyor ya Ben bunların yapacağı şey Evladım bu memlekette edeceğin bir cümle Seni ipe de götürür İpten dağılır. Yapma Ben muhtar Cem Karacay Ve bu ülkeye halkıma karşı sorumluluklarım var Bir romanda okumuştum Diplomat olacaksan Yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem Cildi parlak kağıt kaplı. Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz. Baba ne zaman geleceksin? Durdu zaman. Bak sen hiç canını ya. sıkma. Biz durdu bunun ya. da üstesinden geliriz seninle. Öylece bakta kaldım. Gözümü ayırmadan. En iyisi bizimkilerin de haberi olmadan bu işi daha fazla uzatmamak. Boşanmak istiyorum canım. İşçisi, sen işçi kal. Gidedim. Babam evde mi? Evde. Siz kabul etmeseniz de. Ben bu memleketin ses olacağım. Tebrik ederim Cem Bey. Kendinize çok mühim bir gaye belirlemişsiniz. Bak bir kez daha dinle. Bir şans daha ver. Çok güzel olacak. Haydo. Pir Sultan'ın Dadaloğlu'nun vakti zamanında kemi çağlarında halklarına gösterdikleri duyarlılığı hmm. biz gösteriyor muyuz kendi halkımız için? Canım, hey. Olmaz, olmaz, olmaz. Girmem ben bunu plana. Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın ya? Bir şarkı söyledik diye niye başımız girsin? Bütün memlekete de yuvalatsanız... Ben vazgeçmem yolumdan. Bak Orası benim vatanım. Orası benim toprağım. Yol var bizimde, Çok yoruldum <laughs> beni ve kaptan.